Dünyanın en nadir görülen hastalığı olarak adlandırılan sirenomelia'da çocukların bacakları doğuştan yapışık oluyor. Bu haliyle de tıpkı deniz kızı görüntüsünü andırıyor. Hastalık iyi ki çok ender görülüyor. Çünkü bu şekilde doğan çocuklar kısa bir süre sonra ölüyorlar. Bacakları cerrahi operasyonla ayrılsa bile böbrek ve boşaltım sistemleri yeterince gelişmediğinden hayata devam etmeleri güçleşiyor. Son derece zor ve zalim bir hastalık olan sirenomelia'nın asıl nedeni bilinmemektedir. Tedavisi için cerrahi operasyon denense de başarı elde edilen vaka sayısı sadece ikidir. Proteus sendromu, vücudun bazı bölgelerinin orantısız bir şekilde büyümesi olarak tanımlanan Proteus hastalığının sebebi bilinmiyor. Genetik bir hastalık olan Proteus sendromuna genlerden meydana gelen bir mutasyonun neden olduğu düşünülüyor. Hastalık doğuştan olabildiği gibi sonradan da meydana gelebilmektedir. Bazen eller, bazen ayaklar, bazen de kafatası diğer uzuvlara oranla çok fazla büyüme gösterir. Dünyanın en ilginç hastalıklar arasında yer alan Proteus sendromunun bir tedavisi bulunmamaktadır. Porfirya, diğer adıyla vampir hastalığı. Halk arasında vampir hastalığı olarak bilinen porfirya, vücutta olması gereken bir enzim bozukluğu veya eksikliğinden ortaya çıkmaktadır. Vampir hastalığı denmesinin mantığı ise hastaların ışığa olan hassasiyeti. Hastalar güneşe çıktıkları anda vücutlarında çok derin yanık ve yaralar oluşuyor. Akut ve kutanöz porfirya olmak üzere iki türlü olan hastalığın ilk belirtileri arasında ışığa hassasiyet sebebiyle deride oluşan yaralar, dişlerin çekilmesi ve sivrilmesi, diş eti yaraları, karın ağrısı, yüksek ateş, kusma, sinir sistemi bozuklukları ve nefes almada güçlük gibi durumlar yer almaktadır. Bazı hastalarda ise burun ve parmakların çürüyüp düşmesi, çok ağır seyirli olan hastalıkta ilaç tedavisi ve ışığa çıkmama gibi yöntemler uygulanıyor. Yine güneş ışığından koruyan çok özel giysiler de hastalıktan korunmada işe yarayan yöntemler arasında. Ağaç hastalığı, diğer adıyla ağaç adam sendromu. Dünyanın en nadir hastalıklarından biri olan ağaç hastalığı bir tür deri hastalığıdır. Hastalığın etkeni insanda siğil benzeri yapıların oluşmasına sebep olan Human Papilloma virüs. Çok az görülen hastalıkta bu siğil benzeri yapılar zamanla tıpkı bir ağaç kökü halini alıyor. El ve ayaklarda oluşan siğiller o kadar büyüyor ki kişi bir süre sonra bu uzuvlarını kullanamaz hale geliyor. Hastalığın etkeninde genetik yatkınlık olsa da uzmanlar asıl sebebinin az önce belirttiğim gibi H P V adı verilen bir tür virüs olduğunda hemfikirler.
Hastalığın dünya çapında duyulmasını sağlayan kişi Endonezya'da yaşayan Dede Koswara adında bir adam. Koswara on beş yaşındayken bir kaza geçiriyor ve dizinde bir yara oluşuyor. Zamanla bu yara da bir mantar şeklinde farklı uzuvlarında da oluşmaya başlıyor. Ve tahmin edersiniz ki bir süre sonra kendi yemeğini dahi yiyemez hale geliyor. Koswara'nın vücudundan yapılan ameliyatla yaklaşık yedi kilo mantar alınmış, doktorlar hastalığın tamamen geçmesi konusunda bir şey söyleyemiyor. Dünyada sadece üç kişide görülen bu hastalık bir de Bangladeşli Abul Bajandar isimli birinde bulunmaktadır. Hastalık öldürmüyor fakat günlük yaşamı neredeyse imkansız hale getiriyor. Baloncuk hastalığı. Dünyada sadece birkaç kişide olan baloncuk hastalığı bir tür deri hastalığıdır. Deri üzerine meydana gelen tümörler öyle fazla ve yoğun bir hal alıyor ki bir süre sonra normal deri görünemez oluyor. Bu tümörlerin cerrahi yöntemle alınması mümkün olsa da ne yazık ki tekrarlanmasının önüne geçilemiyor. Dolayısıyla hastalığın etkin bir tedavisi bulunmamaktadır. Hiperdonti, diğer adıyla çok dişlilik hastalığı. Adından da anlaşılacağı gibi ağızda çok fazla dişin oluşması ile karakterize olan hastalık oldukça nadir görülüyor. Normal bir insanda otuz iki olan diş sayısı hiperdonti hastalarında bir hayli fazla. Bu vakanın en ağır şekilde görüldüğü kişi ise Hindistanlı bir genç. Geçtiğimiz yıllarda okuduğumuz habere göre şiddetli ağrı şikayetiyle diş hekimine giden on yedi yaşındaki genç altı saat süren bir ameliyata giriyor. Ameliyat sonrasında çıkan sonuç ise oldukça şaşırtıcı. Gencin ağzından tam iki yüz otuz iki adet diş çıkarılıyor. Elbette bu dişler derinin altına gizlendiğinden kişinin bunu kendi kendine gözlemlemesi mümkün değil. Ancak dişlerin özellikle üst çene ve damakta net bir şekilde görüldüğü vakalar da var. Noma hastalığı. Ağız kangreni olarak bilinen hastalık son derece hızlı ilerleyen, özellikle çocuklarda hayatı tehdit eden bir hastalıktır. İlk olarak yanak mukozasında oluşan siyaha yakın renkte yara hızlı bir şekilde yayılarak bu bölgedeki derinin çürümesine neden olur. Hastalık öyle şiddetli ilerler ki çene bölgesinin tamamen eridiği gözlenir. Bazı bakteri türlerinin yol açtığı hastalık yeterince beslenemeyen ve bağışıklık sistemi güçlenmemiş çocuklarda daha çok görülür. Tedavisi mümkün olan hastalıkta geç kalındığı takdirde ölüm kaçınılmazdır. Polimelia hastalığı. Fazla uzuv ile doğmak anlamına gelen hastalıkta kol ve bacaklar ikiden fazladır. Bu fazlalık genelde ayaklarda görülür. Hayvanlarda da meydana gelen polimelia'da fazla olan kol veya bacaklarda genelde kas bulunmaz. Bu bacaklar kemik, yağ ve kıkırdaktan oluşmuştur.
Diprosopus hastalığı. Sırada ikiyüzlülük ifadesine çok farklı bir anlam katacak, daha doğrusu temel anlamıyla kullanılacak bir hastalık var. Çok nadir görülen ve genetik bir hastalık olan Diprosopus, kraniofasiyal çiftlenme olarak da biliniyor. Dünyanın en kötü ve acımasız hastalıkları arasında yer alan Diprosopus'ta bebek iki yüzlü olarak doğuyor, iki ayrı buruna, iki ağza ve birer çift gözlere sahip olan bebeğin sadece bir tane beyni bulunuyor. Hayvanlarda insanlara nazaran daha çok görülen hastalık, dünyanın en acımasız ve nadir görülen hastalıklarından biri. Bu şekilde doğan bebekler ne yazık ki çok kısa bir süre sonra ölüyorlar. Listemizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Listemizin sonunda mikropsi hastalığı bulunmakta. Bu sendroma yakalanan kişiler kendi vücutlarının bir kısmını etraflarında bulunan cisimlerden çok daha büyük görürler. Bu kişilerin zaman ve mekan algısı karmaşıktır. Aynı şekilde mikropsisi olan kişiler adım atarken ayaklarının yere basmadığı halde yere bastığını iddia ederler.